Afyonkarahisar'da cephanelik patlamasıyla yirmi beş askerin şehit olduğu kışlada güvenlik kamerası olmadığı ortaya çıktı. Depoların bakım ve güvenliğinden sorumlu Üsteğmen Tuncay Aydın, yirmi beş askere mezar olan kışlada ödenek eksikliğinden kamera sistemi kurulamadığını söyledi. Üsteğmen Aydın, komutanlık emriyle kışlanın çeşitli yerlerine caydırıcı olması için sahte kamera koyulduğunu açıkladı. Sahte kameraların maliyeti de askeri kantin gelirinden karşılandı. İkinci Mühimmat Bölge Komutanı Kıdemli Albay Veysel Özbay da mahkemedeki ifadelerinde olayı doğruladı. Özbay, depolardaki emniyet eksiklerinin başta Güneydoğu olmak üzere Mühimmat Komutanlığı tarafından karşılandığını söyledi. Eskişehir birinci Hava Kuvveti Komutanlığı Askeri Mahkemesi'nde görülen yargılamada, kışla içerisindeki diğer otuz yedi cephanelikte güvenlik kamerası bulunmadığı öğrenildi. Patlamada şehit olan kıdemli çavuş Murat Düger'in babası Zekai Düger, cephaneliklerde güvenlik kamerası bulunmamasına bunu ordu vicdanının neresine sığdırıyor sözleriyle tepki gösterdi. Şehit uzman çavuş Mete Saraç kışlasında yirmi bin el bombasının iki ayrı patlamayla infilak ettiği cephanelik patlamasında yirmi beş asker şehit olmuş, on üç milyon beş yüz doksan dört bin lira maddi zarar meydana gelmişti.